Doğru lan. Go'la.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Sky Giant oynuyoruz. Sky Giant güzel bir oyun. Gördüğünüz gibi.
Ben de go'ladım abi.
Tamam, kendine sen açıkla istiyorsan Sky Giant'ı.
Şey, evet şimdi Sky Giant oynuyoruz HiveMC'de. Ve olayı bu madenleri kazıyoruz. İçinden madenlere özel olarak itemler çıkıyor. Genelde ya elmas kazıyorum şu an elmastan. Elmas itemler çıkıyor. Set falan çıkıyor. Şu goldlardan da para çıkıyor. Köylüden alıyoruz istediklerimizi parayla.
Evet, çıkma itemleri.
Milletin giantları var bizimki gibi. Ona hasar vere vere öldürmeye çalışıyoruz. Sona kalan da kazanıyor işte. O şekil.
Aynen öyle. Uzun zamandır oynamıyorduk. Güzel de güzel oldu. Bu arada redstone'ları kazarsanız şey oluyor.
Yani diamond şey yaptım.
Bende var, bende var, bende var.
Ha,
İşte kazarsan. Aa, gel gel al bakalım şu hediyemi al.
hediye nedir ağam? Aa, eyvallah. Allah razı olsun.
Şey lan.
Pantülüm var istersen sana.
Tamam, sen de şunu alırım ben. Şey oluyor. Ya can geliyor ya can gidiyor. Arada açabilirim istiyorsanız. Bir tane şu an canım çekmedi değil yani, anlatabiliyor muyum?
Yani, yani yanlış şey ya. Yanlış bir şey onu açma.
Aynen aynen, tamam tamam tamam. Açmayacağım. Çünkü şans işin içine göre bize de şans gram yok. Hani.
Aynen zerre yok.
Aha bak. Yani liberal Allah korkuttun ya.
Korkuttu ha.
Hop şuradan blok kazıyıp devam mı?
Yani biraz zümrüt de kırabilirsin.
Aynen, zümrütten de enchantment bilmem ne çıkıyor.
Enchant. Yani enchantment table'ı gidip alsana bize. Getir şeye. Base'e.
Tamam, dur bekle, şunları kırayım. Al işte chestplate çıkıyor.
Oo.
Abi geçen el chestplate hiç çıkmadı ya.
Yani ben de pantül var. Sen almadan önce sor bana.
Tamam. Şundan da kıralım.
Hmm. Şu zümrütler seviye ve şey veriyor. Lapis lazuli veriyor. Enchantment table var şeyde. İki base'in arasındaki küçük adalarda.
Şu an benim bulunduğum yer. Şurada da heriflerin şeyi var zaten.
Aynen emin. Ha, orada.
Herifler de gelişiyor bizim gibi. Şu an gidip dalabilirim. Yani bir sıkıntı olmaz. Sadece biraz daha gelişip öyle dalmak istiyorum.
Hmm, şöyle.
Şuraya bir tane şey pasta koydum. Şunu açtım sanırım. Aynen.
Hmm, bir yemek alayım şuradan. Yemeği aldım yeteri kadar.
Hop hop şuraya koydum.
Bir de blok aldım.
Ben şunu şuraya koydum.
Enchantment table koydun mu?
Koydum.
Ha, dur ben elmas set
Şimdi kılıcım var. Benim pantolon alsana, pantolon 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 at.
atayım.
Şundan yay yok ve blok alacağım sadece. Güzel itemler çıktı.
Hmm.
Yay. Hop. Ok ve blok.
Yani sharpness basacağım.
Zaten hepsi 50 gold. Yani bir şey fark etmiyor.
Sharpness 1 bastım.
Bas kanka, sıkıntı yok.
Ondan sonra
Bas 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 bas. Keskinlik bir savurma diyor lan. Abi savurmayı ver ya. Ha, ki savurma yapınca keskinlik bir de veriyor.
savurma da güzel.
Güzel. Hop şunu.
Ananı avradını.
Güç bir.
Projectile Protection ne lan?
Projectile.
Fa fa.
Hasar koruması olabilir. Al işte.
Aha! Şu an base'deler.
Yok okluyor okluyor. Şu sağ taraftaki herif okluyor.
Ha, okuluyor. Biz greeniz değil mi? Tamam. Yani seri bir şekilde o tarafı mezara al.
Lan ne ölmez bir adammışsın.
Ha, oku bırak oku.
Bak. Oklama belanı.
Dal kanka. Vur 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 vur.
Gazla gazla gazla.
Okla vurmaya devam et. Selamun aleyküm lan. Kürt.
Ya ben de geliyorum.
Güzel güzel. Şeyi var. Reach'i var. Kılıcımı attım.
Acaba şey işliyor muydu lan?
Kılıcımı attım ama bir tane daha vardı.
Lan yürü git ya. Oha oha. İşte arkadaşlar burada da böyle şeyler oluyor.
Köpekler, Kürtler, yavşaklar. Her ne derseniz. Ondan oluyor işte.
Ben vuruyorum bayağı. Lan nasıl yemiyor?
Knockback bastım.
Ben de bastım. Abi öldüm ya. Yine herife iyi vurdum.
Ben bitireceğim.
Şu sen misin? Yok değilsin.
Ben gidiyorum abi.
Aynen abi bitirmek zorundayız. Şu ortada da arkadaşlar şey var. Hemen şöyle göstereyim.
Evet.
Ortada da ayrı bir tane giant var. Lan what the fuck.
Başka birileri de daldı.
Özel abi. Her şey alırım. Onunu. Bak evet vuruyor zaten. Spider.
Yani bir adamla birlik oldum şu an.
Bitir o herifleri.
Lan vur vur vur. Allah kahretsin. Lan vurmuyor vurmuyor.
Ben sana özellik kazandırdım bu arada.
Bayağı iş yapıyor kanki. Gerçekten iş yaptı. Vurmuyor vur.
Hop şuradan şunu alabiliriz. Başka bir şey alamayız. Aha Maganda elendi lan.
Hadi eyvallah. Ben eledim kanki.
<laughs> Ya hasar vurdu biliyorsun değil mi?
Ney vurdu?
Hasar zıplamamı engelledi.
Yani fast as fuck boy.
Fight mı köpe?
Bir dakika. Aha attığım kılıcı buldum lan.
Yani şu bizim sol tarafımızdaki şeylere gelsene. Sol tarafımızdaki herifler de kesiliyor. Dur abi şurayı hop.
O zaman diğerine git.
Aynen. Hop bitireceğim. Abi. Hop hadi eyvallah. Herifler vurdu vurdu son anda yay attım.
Çaldın mı? Helal.
Aynen abi çok güzel çaldım hem de. Acayip festim şu anda. Hop.
Nasıl lan?
Hayda. Oy değildir ama.
Kanka sarılara gidiyoruz bu arada. Goldların canı az. Goldların canı az. Bizim de o kadar şey. Yani gold bize geliyor.
Ya,
Çüş lan. Lan nasıl o kadar vuruyorsun? Oha oha. Oha hayvan herif. Çüş. Hayvan herif. Abi nasıl iki kalbin kalıyor? Yürü git ya. Sen videoda izlersin bu arada. Bu Hive MC'de de zaten hayvan gibi şey oluyor.
sakin ol. Sakin ol. Bak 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 çok güzel.
Uf, çok az canı kaldı. Öldün mü?
Aa lan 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 lan.
Tamam abi, iyiyiz. Bu el bizde. Bu el bizde.
Kolaydı abi kolay. Hala hızlıymışım.
Geber lan, bloğun içine girdim. Vay. Liberal gol, gel bitirelim abi.
Vur vur istediğin kadar.
Kolaysın. Geber geri zekalı.
Hadi eyvallah kolaydı. Aman aman.
Evet. <laughs> Kolaydı.
<laughs>
Bak bak.
How are you so fast? Nasıl da bu kadar hızlı olabiliyorsun? <laughs>
Yazamadım ben. Bir videonun da sonuna geldik.
Aynen.
Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
Evet arkadaşlar ilk kez oynadık ve ilk oynayışımızda da kazandık. Genelde öyle oluyor zaten.